Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, her ay düzenlediği Halk Günü buluşmaları ile vatandaşların talep ve beklentilerini dinliyor, sorunlarına çözümler üretiyor. Başkan Aşkın Tören, yine pandemi önlemlerinin eksiksiz alındığı bir Halk Günü toplantısında daha vatandaşları tek tek dinledi.
Takvim olarak hani talep ettiğiniz hafta diliminde bu daveti gerçekleştiremedik. Bu nedenle ben her birinizin hoşgörüsüne sığınıyorum. Anlayışınıza sığınıyorum. Ancak bu talepleri görmezden gelmek gibi bir sorumsuzluğumuz da olamazdı. Her bir farklılığımızı bir kilimin deseni ve renkliliği kabul ederek bu şehri geleceğe taşıyacağımıza olan inancımı ve sorumluluğumu tekrar hatırlatarak her birinize katılımlarınız dolayısıyla teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.